Üçüncüsü, idari işlemde kamu yararı. Az önce meslektaşım uzun uzun değindi. Ben tekrar değinmeyeceğim. Çünkü bu idari işlemde en küçük bir hukuk kamu yararı olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne kamu yararı? Olsa olsa bir Tayyip Erdoğan yararından bahsedebiliriz. Meslektaşım amaç sordu. Biz bu amacın ne olduğunu çok net görüyoruz artık. Bir yüzükle yola çıktım ben diyen, ondan sonra da Karun kadar zenginleşen Tayyip Erdoğan hala siyasal İslamcı olduğunu bir grup yobaza ispatlamak için bu sözleşmeden çıktı Sayın Başkan.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, Sayın Vekilim lütfen bak, Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsına yönelik bir cümle kullanmayın. Biz burada hukuki denetim yapıyoruz. Lütfen.
O bize sürtük diyor ama Sayın Başkan kusura bakmayın.
Lütfen bakın.
Tamam, inanın provokatörlük inanın provokatör kullanmam değiştireceğim. İyi niyetinizi de suistimal etmeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum Sayın Başkan. Yani bizim bu davada cevabını aradığımız soru, inanın İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkılma kararının hukuka uygun olup olmadığı değil. Biz bu sorunun cevabını biliyoruz. Siz bu sorunun cevabını biliyorsunuz. Mübaşir arkadaşım bu sorunun cevabını biliyor. Aşağıdaki kantinci bu sorunun cevabını biliyor. Hukuk birinci sınıf öğrencisi bu sorunun cevabını biliyor. Bu karar hukuka aykırı bir karar. O yüzden bizim sadece Türkiye İşçi Partili kadınlar olarak değil, bu ülkede yaşayan milyonlarca kadın olarak bugün cevabını aradığımız tek bir soru var. Danıştay'da hala hakimler var mı? Teşekkür ederim.